Herkese merhabalar. Ben Görkem Genç. Bugün dokuz Haziran iki bin yirmi üç Cuma. Bugünkü videoda sizlere müstakil bir evin iki yüz metrekareden oluşan müstakil bir evin su tesisat maliyetinden ve elektrik tesisat maliyetinden ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Öncelikle bugünkü videoyu izlemeden önce daha önce yaptığım müstakilev kaba inşaat maliyeti videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Orada ayrıntılı olarak, ayrıntılı olarak bahsettiğim maliyetlerin üzerine bu maliyetleri de ekleyerek en sonunda bir evin tamamının toplam maliyetine ulaşacağım bir video serisi yapacağım. Bu da onlardan, o videolardan biri. E, isterseniz videoya başlayalım. E, öncelikle e, bir ustayla anlaşmanız gerekiyor. E, günümüzde ustayla anlaşırken e, maalesef inşaatın en başından en sonuna kadar bir fiyat almanız çok zor. Çünkü sürekli bir şeylerin fiyatı değiştiği için e, ustalar da buna göre size fiyat veriyorlar. Bu videoda görünen su tesisat maliyeti, su tesisat kısmında e, üst yapıda yer, yer alan kısımlar yer almıyor. Yani e, rezervuarların, e, klozetlerin takılması, bataryaların takılması, duşların takılması gibi kısımlar yer almıyor. Sadece altyapıda yer alan e, boruların, boruların çekilmesi kısmı, kısımları yer alıyor. E, bu kısım için e, ortalama olarak, e, bu fiyatları Antalya için söylüyorum. Diğer şehirlerde daha farklı olabilir. Ortalama elli bin T L para ödüyorsunuz. E, daha az veya daha fazla e, para söyleyen ustalar da olabilir. Ancak ortalama fiyatı bu şekilde. Şu anda da e, rögar bağlantısına ulaşmak için e, usta e, kırımını yapıyor. Buradaki işlerin süresine değinmek istiyorum. E, buradaki işler e, yaklaşık beş iş, beş iş günü içinde tamamlanıyor. E, şimdi de malzeme kısmına değineceğim. E, şu anda da videoda gördüğünüz gibi e, ustanıza bir malzeme listesi yazdırmanız gerekiyor. Evin projesine bağlı kalarak. E, daha sonra e, bu malzemeler için birkaç farklı yerden fiyat teklifi almanızı tavsiye ederim. E, para kaybı yaşamanızı engelleyecektir. Bu malzemelerin uygun bir malzemeciden anlaştıktan sonra e, satın alıyorsunuz. Bu inşaatta iki yüz metrekarelik toplam inşaat alanına sahip bir inşaatta e, videoda görünen malzemelerin toplam fiyatı e, on iki bin T L. Ancak burada şöyle bir durum var. E, şu an gördüğünüz gömme rezervuarlar bu on iki bin T L'ye dahil değil. Gömme rezervuarları markasına göre değişmekle beraber e, bu görünen markadan alırsanız tanesini ortalama iki bin T L'den alabilirsiniz. E, bu evde üç tane tuvalet banyo bulunuyor. Yani üç tane tuvalet banyo için altı bin T L'de gömme rezervuara para ödemiş oluyorsunuz. Buradaki toplam maliyette malzeme maliyetleri üst yapıdakiler dahil olmamakla beraber on iki bin T L artı altı bin T L toplam on sekiz bin T L, on sekiz bin T L oluşuyor.
Burada yazılan malzemelerin artması gibi bir durum söz konusu oluyor işin sonunda. Bu su işlerinde genelde hep olur. Bunun için de anlaştığınız yerle daha önceden malzemeyi aldığınız yerle konuşmanız sizin faydanıza olacaktır. Artan malzemeleri de geri iade ettiğinizde iade etti, satın aldığınız zamanki fiyattan sizden geri alıyorlar ve bu parayı size iade ediyorlar. Burada değinmek istediğim bir konu da şu. İnşaatın bu aşamasında bahçenizin toprağını çektirmenizi tavsiye ederim. Bu sayede yağan yağmurlarla beraber bahçeniz iyice oturacaktır ve daha sonraki inşaat bittiğinde herhangi bir aşamalarda herhangi bir çökme yaşamayacaksınız. Bu da bahçeniz için önemli. Şu an bu araziden çıkan toprakları biz bahçe dolgusu için kullanıyoruz. Eğer bahçe dolgusu için siz toprağı bir hafriyatçıdan satın aldığınızı varsayarsak hafriyatın bir kamyon hafriyata da toplam sekiz yüz bin T L arasında para ödüyorsunuz. Ve burası için en az iki üç kamyon, bu düz zemindeki bir arazi için iki üç kamyon hafriyat satın almanız gerekebilir. Bunu da göz önünde bulundurmanızı öneririm. Ayrıca bahçenin dolgusu için de bir kepçe çalıştırmanız gerekiyor. Bu, bu gibi hareket alanı dar olan alanlarda genelde mini kepçe çalıştırılıyor. E, videoda gördüğünüz mini kepçe için de e, saatini altı yüz T L olarak söyleyebiliriz. Artık bu bahçenin durumuna göre e, kaç saat çalıştığıyla alakalı e, fiyatı değişecektir. Burada bahsetmek istediğim bir konu da bu tarz kepçe işleri için en başta biriyle anlaşırsanız daha sonrasında e, bir mağduriyet yaşamazsınız veya bir usta aramak zorunda kalmazsınız. İşleriniz daha kolay yürür. Burada bahçe dolgusu yapıldıktan sonra rögar kapaklarının yerleri belirlenip rögar kapakları, rögarların yeri koyuluyor. Şu an videoda gördüğünüz gibi evin pis su giderleri rögarlarda birleşiyor ve rögarlardan da foseptiğe bağlanıyor. Bu işlerde ufak tefek çimento ve kum gibi malzemeler de kullanıyorsunuz. Ancak bunu inşaatın en başında satın aldığınızı varsayarak bunlara değinmiyorum. Fiyat dalgalanmalarından etkilenmemeniz için en son üst yapıda kullanacak olduğunuz bataryalar, evyeler, duş setleri gibi malzemeleri de bu aşamalarda satın alabilirsiniz. Eğer bunları depolayacak yeriniz varsa bu da size ileriki aşamalardaki zamlardan etkilenmemeniz için bir fayda sağlayacaktır. Şu an gördüğünüz gibi korega borularla fosep, rögar kapakları birbirine bağlanıp en sonunda foseptiğe aktarılacak.
Bu borular döşendikten sonra bahçenize, e, bunun sonrasında bu herhangi bir ağır tonajlı bir kepçe veya bir kamyonu bahçenize sokmamanızı tavsiye ederim ki bu borular, bağla-, bağlantılar zarar görmesin. E, ileride herhangi bir mağduriyet yaşamayın. E, videonun önceki aşamalarında bahsettiğim bahçe dolgusu kısmı bu açıdan önemliydi. Bu aşamaya kadar olan kısımları özetleyecek olursak, işçiliğe ortalama elli bin T L, malzemelere on sekiz bin T L olmak üzere toplam altmış sekiz bin T L burada bir su tesisatına para harcamış oluyorsunuz. E, ayrıca bahçe dolgusu için kepçenin saatinin altı yüz lira olduğunu ve bir kamyon hafriyatında sekiz yüz ile bin T L arasında olduğunu, e, söylemiştim. Bunu da göz önünde al-, almanızı tavsiye ederim. E, şimdi de elektrik tesisat kısmına geçmek istiyorum. Elektrik tesisat kısmında bahsedeceğim maliyetlerde, e, boruların döşenmesi kısmını içeriyor. Yani bunlara kabloların çekilmesi ve en son anahtar prizlerin takılması kısımlarını içermiyor. Videoyu izlerken bunu dikkate almanızı tavsiye ederim. Ee, öncelikle malzeme kısmına değinmek istiyorum. Malzemelerden kastım burada kullanılan borular, sigorta kutuları, kasalar, elektrik panosu gibi kısımları içeriyor. Bu malzemelere toplam iki yüz metrekare inşaat alanına sahip bir ev için ortalama beş bin T L para harcıyorsunuz. Ee, şu an videoda gördüğünüz gibi elektrik, e, projesine bağlı kalarak, e, elektrik tesisatı bu şekilde çekiliyor. E, bu aşamaya geldiğinizde, yani duvarlar örüldükten sonra nerede işte ne, nerede ne kullanacağınızı kafanızda belirlerseniz, e, daha sonraki aşamalarda herhangi bir kırım olmadan oraya gerekli hattı çektirebilirsiniz. Ayrıca, e, bir bahsedeceğim konuda, e, bu aşamada elektrik tesisatının çekildiği yerlerin fotoğraflarını çekmenizi tavsiye ederim. Daha sonra sıva aşamasında buralar, e, genellikle kaybolabiliyor ve kaybolduğunda da nerede hangi tesisat olduğunu o fotoğraflardan bakıp rahatça bulabilirsiniz. E, bunun yanında, e, işçilik kısmına değinmek istiyorum. İşçilik için de üst yapıda kullanılan, yani anahtar prizlerin takılması ve kabloların çekilmesi kısımlarına, e, kısımları dahil olmadan işçilik için şu an videoda gördüğünüz aşamalara elektrik kısmında ortalama yirmi beş bin T L para ödeniyor. Bu söylediğim fiyatlar Antalya için geçerli. E, başka şehirlerde daha uygun veya daha pahalı fiyatlar olabilir. E, şu an gördüğünüz gibi evin bahçe aydınlatması için, e, buralara da hat çekiliyor. E, bunu yapıp yapmamak size kalmış. E, ama yaparsanız güzel bir görüntü oluşuyor.
Şu an gördüğünüz kısımda bahçe aydınlatması için çekilen hatları görüyorsunuz. Buradaki iş yaklaşık beş iş günü sürüyor diyebiliriz. Bu arada önceki videolarımda da bahsettiğim gibi kendi inşaatınızı yapıyorsanız eğer inşaatınızda çalışan ustaların S G K giderlerini ödemeniz gerekiyor ki en son iskan alırken e, borcu yoktur yazısını S G K'dan alıp belediyeye sunabilirsiniz. Böyle bir zorunluluk var. E, genelde videoların altında ben çalıştırdığım ustaların S G K'sını yapmak zorunda değilim gibi yorumlar yazan oluyor. Ancak e, bu bir kural. Bunu da bu şekilde söylemek istedim. E, bu aşamada yani sıva yapılmadan önce klima tesisatını da çektirebilirsiniz. E, bu tabii iklimin durumuna göre değişiyor. Ancak bu Antalya gibi yerlerde klima tesisatını yaptırmanız gerekiyor. Klima tesisatı içinde anlaştığınız ustaya göre değişmekle beraber ortalama sekiz on bin T L'lik bir bakır boru ve tesisat masrafınız olacaktır. Tüm bu, tüm bu aşamaları eğer toplayıp baştan gözden geçirirsek su tesisatı için altmış sekiz bin T L, beş bin T L'de kepçe ve hafriyat masrafları olmak üzere toplam yetmiş üç bin T L. Elektrik tesisatı için de yirmi beş bin T L'si işçilik, beş bin T L'si malzeme, on bin T L'si de klimalar için olmak üzere toplam kırk bin T L bir masrafınız oluyor. Ve bu ikisini toplarsak toplam bu aşamalardaki maliyetiniz su artı elektrik tesisatı için yüz on üç bin T L'lik bir e, para harcıyorsunuz. Tüm bu işlemler bittikten sonra evinizin sıvasını ve çatısını yaptırıyorsunuz. E, bundan sonraki videomda bu konularla alakalı olacak. Eğer bir yorum yapmak isterseniz videonun altındaki yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bana doğrudan ulaşmak isteyenler Instagram sayfası üzerinden mesaj yoluyla ulaşabilirler. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.